Evet, doktorlara da teşekkür etti Brad Pitt konuşmasının sonunda. Şimdi biz Amerika'ya uzanıyoruz. Türk Miras Vakfı Başkanı Ali Çınar bizimle birlikte. Ali Çınar merhaba.
Merhabalar, iyi geceler, iyi yayınlar Gökmen Bey.
Teşekkür ederim. En son bu konuları konuşmuştuk geçen hafta. Şimdi ne durumda Trump, bir açıklama yapıyor mu yoksa küstü mü? Sonra küsmekten vaz mı geçti? Neler oluyor orada?
Evet, dezenfekte konusundaki yaptığı talihsiz veya amaçlı açıklaması sonrası Trump biraz medyaya küsmüştü ve Cuma günü ben artık basın toplantısı yapmayacağım, sahte haberler üretiyorsunuz diye basına kızmıştı. Ama bugün basın toplantısı yapmaya karar verdi. Bir yapalım dedi, iptal etti, yapalım dedi. Bana da çünkü günlük programı geldiği için ve yapmaya karar verdi. Şu anda da Başkan Trump basın toplantısı yapıyor Beyaz Saray'da. Dezenfekte konusuna girmedi. Genelde test konusu olmak üzere bazı endüstri liderlerini söz vererek şu anda konuşmasını yapıyor. Ama tabii Amerikan medyasında son 3-4 gündür Başkan Trump'ın bu komik dezenfekte açıklaması konuşulmaya hala devam ediyor diyebilirim.
Peki şu ana kadar konuşmalarından çarpıcı bir bölüm var mı bizimle paylaşabildiğin, yoksa diğer konulara geçeceğim?
Fazla çok böyle öne çıkan bir açıklaması yok.
Hı hı.
Test konusunda 5.4 milyon Amerikalıya test yapıldığını, kendi yönetiminin şu anda en iyi şekilde tedbirleri almaya devam ettiğini ve normalleşme için eyalet valilerin karar vermesi gerektiğini söyledi. Onun dışında böyle çok dikkate değer bir açıklamasını şu ana kadar görmedik.
Şimdi Trump çıtayı o kadar yukarı çekti ki Ali Çınar, bu en son açıklamasıyla, yani madem ki dezenfektan maddeler yüzeyde işe yarıyor, o zaman basalım damardan, vücudumuzdaki bu virüs belasından da kurtulalım diyerek insanları dumura uğratma konusunda, hani akıl sınırlarını zorlama konusunda çıtayı o kadar yükseltti ki tabii ki onlarla karşılaştırıldığında sözünü ettiğin açıklamalar son derece makul ve manşette çıkmıyor doğal olarak. Şimdi şunu soralım, en son işte bazı eyaletlerle ilgili açıklaması oldu dediniz. O eyaletlerden biri de New York ve New York hala anladığımız kadarıyla zor durumda. Yani o görüntülerin vehameti biraz azalmış olabilir ama sonuçta hala en zor durumda olan yerlerden birisi ve sanırım oradaki yöneticilerin resmen battık, acil maddi desteğe ihtiyacımız var tarzında açıklamaları oldu. New York'ta durum ne? Amerika Birleşik Devletleri'nde genel olarak vaka sayısı 1 milyona doğru gidiyor. New York'ta durum ne? Kabus geride kaldı mı? Toparlanıyor mu?
Evet, sizin de dediğiniz gibi vaka sayısı 1 milyon ve can kaybı da 60 bine yaklaşmaya az kaldı diyebilirim. New York'ta can kaybı sayısı azaldı diyebilirim. Yaklaşık bugün New York Valisi'nin açıklamasında 337 Amerikalı New Yorklu hayatını kaybetti. Tabii 2-3 hafta öncesine baktığımızda 1000-1500 can kaybı vardı New York'ta.
Evet.
Ondan bir düşüş görmeye başladık. Hastaneye yatan sayısının da azaldığını söyledi. Ama genel olarak New York'ta hala bir karamsarlık var. Çünkü 15 Mayıs'a kadar her yer kapalı, evde kal talimatı geçerli. Hala restoranlar, iş yerleri kapalı. O nedenle New York hala temkinli diyebilirim. Çünkü diğer eyaletlere baktığımda mesela Kaliforniya'ya 40 binin üzerinde insan sahillere akın etti hafta sonu. Ki orada da evde kal talimatı vardı. Ama New York biraz daha dikkatli davrandığını söyleyebilirim. Sizin de biraz önce dediğiniz gibi New York Belediye Başkanı 7.4 milyar dolar batıktayız dedi. Yani iflas etmesek de durumumuz çok kötü dedi. Trump'tan yardım istediklerini açıkladı. Trump şimdi cumhuriyetçi olduğu için Blasio Bernie Sanders'cı, yani Demokrat Parti'den olduğu için zannetmiyorum federal hükümet New York'a, böyle iç çekişmeler de var. Federal hükümet New York eyaletine böyle bir destekte bulunsun. Ama genel olarak yani New York'ta hala havanın kötü olduğunu, vaka ve ölü sayılarının mevcutta da arttığını söyleyebilirim eskiye oranla.
Evet, Başkan Trump cumhuriyetçi bir başkan, Cumhuriyetçi Parti'nin başkanı, Demokratların kazandığı bir yer New York. Dolayısıyla işte bu durumda o yardım ne kadar verilecek, ne kadar verilmeyecek göreceğiz. Ama o sözünü ettiğin gelişmeyi soralım. Hani New York'ta bir yandan bu manzaralar yaşanırken, hala halk çok dikkatliyken, hala vakalar, ölümler meydana gelirken, 15 Mayıs'a kadar da böyle devam edecekken, aynı ülkenin bambaşka bir yerinde ve coğrafyasında plajlara akın ediyor Amerikalılar. Şimdi bu nasıl bir ruh hali? Yani aynı ülkede iki farklı şey yaşanıyor, durum yaşanıyor. Orada sayılar, vakalar anlamında durum çok mu iyi de insanlar plajlara akın etmiş durumda?
Açıkçası hatırlanacağı üzere koronavirüs vakaları ve ölü sayıları ilk batı yakasında başlamıştı. Kaliforniya ve Washington eyaletinde. O anlamda Kaliforniya'daki vaka sayıları da 20 bine yaklaşmıştı. Kaliforniya varsa o nedenle de hala evinizden çıkmayın demesine rağmen tabii sıcak havaların verdiği etkiyle de halk dinlemeden sahillere akın etti. Yani gördüğümüz resimlerde herkesin iç içe olduğunu, maske takmadıklarını görüyoruz. Tabii bu ikinci dalgada ve riski getirecek bir şekilde.
O nedenle sadece Kaliforniya değil, Texas valisi 2 saat önce bir açıklama yaptı. Artık restoranları açıyorum dedi. Perşembe gününden itibaren restoranlarda gidip oturabilirsiniz. Birçok eyalette bu hafta içinde belli gevşemeler bekleniyor. Tabii burada da Kaliforniya, New York ve başka eyaletlerde çok trafik olduğu için iç seyahatler olmaya devam edecek.
Hı hı.
Bu da tabii riski getirecek. Ben açıkçası bu kadar bir an hızlı şekilde gevşemenin olmasını tabii pek kabul edemedim açıkçası ama Başkan Trump da akıllıca davranarak eyalet valileri karar versin diyerek topu eyalet valilerine attı. Bazı valiler de umursamaz şekilde normalleşme düğmesine basmış durumda.
Ama uzmanlar herhalde orada da bir ikinci dalganın ve üstelik de birincisinden daha yıkıcı bir dalganın gelebileceği ihtimalini değerlendiriyorlar değil mi? Uyarılarını sıralıyorlar.
Kesinlikle Beyaz Saray'ın koronavirüsle mücadele ekibindeki iki tane doktor ve sağlık yöneticisi sonbahar ve kışın bu dalganın geleceğini, çok dikkatli olunması gerektiğini ve şu anda alınacak tedbirlerle bunun önüne geçilebileceği konusunda hep uyarılarda bulundular. Yani kesinlikle sonbahar ve kışın bu koronavirüs belası tekrar Amerika'da olacak. Tabii bu gevşeme sıkıntı olacak ama pek dinleyen yok gibi. Yani ben bugün sabahleyin de New York sokaklarındaydım. Geçen haftayla mukayese ettiğimde New York bile yavaş yavaş trafiğinin arttığını gördüm ki New York hala yine en katı eyaletlerden olduğunu söylüyorum.
Evet. Ali Çınar, İstanbul'da da ya da İstanbul gibi bazı büyük şehirlerde de 4 günlük Türkiye'deki sokağa çıkma yasağının ardından pazartesi yeni haftanın ilk gününde hakikaten çok hareketli görüntüler yansıdı caddelerde olsun. Herhalde insan psikolojisi orada da burada da değişmiyor. Sanki artık bir belanın geride kaldığı ya da en kötüsünün geride kaldığı psikolojisi aşırı iyimser yorumlandığında belki de bu görüntüler ortaya çıkabiliyor. Bütün ülkelerin de buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Ali Çınar çok önemli bir konuya dikkat çekti. Bakın New York, yani salgının, Amerika'daki salgının en kötü vurduğu yerde bile hala 15 Mayıs'a kadar kısıtlılık sürmesine rağmen işte yeni haftanın ilk gününde bir hareketlilik. Bu buradaki büyük şehirlerde de gözlendi, alışverişlerde gözlendi, caddelerdeki trafikte gözlendi. Dolayısıyla bu dikkatli olmamız gereken bir konu. Umalım ki yetkililer de bunu dikkate alıyordur, bilim kurulu üyeleri. Nihayetinde.